Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Türker abinin tesbih tezgahındayız. Misafir olduk. Sağ olsun bizi ağırlıyor. Türker abi hayırlı işler.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz kardeşim.
Çok sağ olasın abi. İşlerin nasıl?
Şükür elhamdülillah. Mücadeleye devam.
Allah iyilik versin abi.
Allah razı olsun kardeşim.
Türker abi kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Kardeşim aşağı yukarı bu yirmi yirmi beş yıllık bir sevdamızdı. Ee, üç dört senedir de bu işi yapıyoruz.
Daha önce kullanıyordun, çekiyordun.
Tabii, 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 tabii.
Ee, sonradan tabii
Tabii, tabii. Elimizde epey bir tesbih oldu.
evet.
Dedik.
Koleksiyonun genişti yani.
Tabii, tabii.
Bayağı bir koleksiyonun vardı. Peki Türker abi, e, tesbihler nasıl yani? Biz fazla anlamıyoruz.
Şimdi tesbihler, e, tesbihler, e, doğal tesbihler ve normal döküm kehribarlar olarak ayrılıyor.
Değerlisi var, değersizi var duyduğumuz kadarıyla.
Bunların hepsi genelde kehribar çatısı altında buluşuyor, birleşiyor. Mesela doğal tesbihler dediğimiz tesbihler, e, şu görmüş olduğumuz kuka tesbihler, e, şu görmüş olduğumuz acı ve hurma çekirdeği, öt ağacı, fil dişi, deniz mercanı, yusuri, bunlar gibi tesbihler ve daha niceleri böyle doğal tesbihler var. Ee, normal döküm tesbihler de dediğimiz tesbihlerde böyle e, görmüş olduğumuz şu kehribar tesbihlerdir. Bu kehribar tesbihler de işte sıkma, ateş, zar, katalin olarak kendi aralarında değişiyor. Ee, bunlar da eskidikçe değeri artıyor.
Evet.
Eski oldukça değeri artıyor. Mesela bunların şu görmüş olduğumuz tesbihlerin hepsi Osmanlı'dır. Osmanlı zamanında yapılmıştır. E, işçilikleri, malzemeleri tamamen Osmanlı'dır. Yani bu tesbihlerin hepsi Osmanlı kehribarlardır. Bunlar değerli oluyor tabii.
Yani bunlar e, şu tesbihler şu anda günümüzde yapılıyor ama Osmanlı döneminden,
Yok, yok. Bu Osmanlı zamanında yapılma, Osmanlı malzeme.
ya şu gördüğümüz Osmanlı zamanında yapılma, Osmanlı'dan günümüze geliyor.
Tabii, tabii. Tabii, tabii. Mesela şu görmüş olduğumuz tesbih Osmanlı zamanında yapılma, Osmanlı ustaların yapmış olduğu çıkrık işçiliğiyle, yani bu tabii günümüzdeki gibi makina değil de çıkrık işçiliğiyle yapılmış olan miskevi baga diye geçer.
Bu şekilde. Vay be.
Yani bunlar tabii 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 bunlar da böyle e, eskidikçe değeri artıyor, değerleniyor.
Osmanlı'dan günümüze gelen tesbihler de var. Mesela bunların fiyatları ne kadar?
E, aşağı yukarı işte iki buçuk milyar lira. Evet, bir tabii iki buçuk milyar lira.
Şu iki buçuk milyar. Evet.
Bunlar da bir buçuk milyar lira.
İki buçuk milyar buna az değil mi abi? Osmanlı'dan günümüze gelmiş. O dönemden bugüne kadar.
E, ta, çok az.
Bence az iki buçuk milyar bu tesbihe.
Çok çok. Hatta abi şöyle e,
Yani e, bunda bir tarih yatıyor. Tarih yaşıyor.
mesela bu e, sıkma olmuş olsaydı, sıkma kehribar olmuş olsaydı işte gramına göre yirmi milyar, yirmi beş milyar, yüz elli milyar, iki yüz milyara kadar gidiyordu.
Evet. Evet.
Ee, bunun e, biz duyduğumuza göre yani bazı araştırmalarımız sonucunda büyük şehirlerde, bazı şehirlerde ihalesini de yapıyorlarmış.
Tabii, tabii, tabii.
Yani güzel büyük paralar dönüyormuş.
Pazarlarımız, tabii tabii Adana'da olsun, Bursa'da olsun, Ankara'da olsun, Urfa'da olsun pazarlarımız var.
Evet. Evet.
Ee, ayın belli günleri oralarda pazarlar olur ve ihaleler olur.
Peki sizin burası hangi günler canlanıyor abi?
Bizim burada genelde işte Perşembe, Cuma günleri biraz daha, he, tabii, tabii, tabii biraz daha kalabalık oluyor.
Perşembe, Cuma günleri. Perşembe pazar kuruyor, köylüler falan geliyor. Onun biraz faydası oluyor.
Tabii.
Abi tesbihleri e, kendin mi yapıyorsun, yaptırıyor musun? Yaptığın tesbihler var mı?
Ee, biz e, ustam Kehribar Tesbih olarak Ömer abiyle beraber çalışıyoruz.
Ustanız var.
Ömer abim yapıyor. Ee, kendimiz atölyemiz, e, atölyesi olan arkadaşlarımız var. Onlara da yaptırıyoruz.
Evet.
Diğer başka ustalarımız, arkadaşlarımız var.
Yani direkt üretimhaneye gidiyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
İnşallah bir gün fırsatımız olur, orayı da çekmeye gideriz.
İnşallah, inşallah.
Kabul ederse Ömer amcam, abimiz.
Tabii kardeşim, tabii. Tabii. Mesela şu görmüş olduğumuz tesbihimiz kuka tesbihtir. Bin ayar gümüş işleme, mercan ve firuze işleme böyle güzel bir tesbihtir. Evliya diyelik bir üründür.
Evet.
Ee, oltuya yarma oltu. Gümüş işleme, bin ayar gümüş işleme. Bunların hepsi böyle güzel evliya diyelik ürünlerdir.
Evet. Evet arkadaşlar, e, tezgah gördüğünüz gibi bin bir çeşit tesbihler mevcut. Osmanlı'dan günümüze gelen tesbihler var.
Ee, mesela şu görmüş olduğumuz acve hurma çekirdeğidir. Bunu yapan amcamız e, aşağı yukarı seksen yaşlarında Afyonlu Osman Usta diye bir amcamız yapıyor.
Evet.
Bunun özelliği e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kendi elleriyle ekmiş olduğu hurmanın çekirdeğinden soyundan.
Maşallah.
Evet. Bunun özelliği bu. Bunun güzelliği bu. Ee, bu bu da öd ağacı. Bu da Adem Peygamber, Adem atamız cennetten çıkartıldığı zaman hangi ağacın altına gittiyse himaye etmemiş.
Evet. Evet.
En son öd ağacına gitmiş. Öd ağacı onu himaye etmiş. Ee, Allahü Teala da öd ağacına hitaben ey ağaç, ey öd, ben cennetten çıkarttığım kulumu sen niye himaye ettin diye soruyor.
Evet.
Ağaç da Rabbim diyor, sen Habibinin nurunu ona kondurdun. O nura da saygı göstermesini cümle mahlukata emrettin. O nurla gelince kabul edememezlik yapamadım diyor. Allahü Teala da diyor ki madem ki sen diyor o nurun hatırına diyor bu kulumu kabul ettim diyor.
Evet.
Ben de sana çok şifalı bir koku ihsan eyledim diyor.
Maşallah.
Yalnız izinsiz kabul ettiğinden dolayı diyor bu koku senden yakmadıkça, ısınmadıkça çıkma, çıkmayacak diyor.
Evet.
Yani bu tesbihte de böyle. Bu tesbih bu rivayettir. Çektikçe böyle ısındıkça kokar.
Çektikçe çektikçe ısındıkça kokar.
Tabii ısın, ısındıkça kokar. O şifalı koku, o şifalı kokuyu alırız.
Evet. Ele de kokusu siner yani.
Mesela tabii mesela şu görmüş olduğumuz tesbihlerde, kuka tesbihlerimizde Osmanlı zamanında hastane çalışanlarında ve saray çalışanlarında mecburiydi bunu kullanmak. Sebebi eldeki mikrobu öldürür, bakteriyi uzak tutar. Mikrobu uzak tutar.
Evet.
Eldeki mikrobu temizledikçe de bunun rengi siyahlaşır. Mesela şöyle şu renge döner. Bu biraz çekilmiş bir çekilmiş hali.
Hı hı. Mesela bak şurada e, siyahlaşmışları var bazıları.
Evet. Eldeki evet evet eldeki eldeki yağ alır, mikrobu alır, içerisinde hapseder. Mesela o zamanki hastalar mikroptan ölmesin diye tabiplerde mecburiymiş.
Evet.
Saray çalışanlarından,
Yani sarayda padişahlar bunu mecburi koşuyormuş.
saray çalışanları da tabi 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 tabi.
Saray çalışanları da e, çekiyorlar.
Mesela kehribar doksan dokuzluklarımız, sıkma, ateş. Gene gümüş işleme kupalarımız.
Peki abi e, en çok tercih edilen tesbih hangisi? En çok, en çok tercih edilen
En çok tercih edilen genelde sıkma kehribar. Yani eski tesbihler.
sıkma kehribar. Eski tesbihler. Osmanlı'dan günümüze gelenler yine yani.
Tabi tabi tabi. Yani genelde koleksiyonerler geliyor. Mesela Osmanlı, Çekoslovak, Katolik.
Evet.
doksan dokuzu otuz üçlü olmuş olsun. Mesela bu böyle bir de temiz olacak. Yani zedelenmemiş, yıpranmamış, yakılmamış, tahrifata uğramamış olursa daha güzel oluyor.
Evet. Peki bir şey daha sorayım abi. Bugüne kadar, günümüze kadar en pahalı duyduğunuz tesbih var mı yani? En pahalı olarak fiyat ne dediler?
Aşağı yukarı iki yüz elli milyon.
iki yüz elli milyar.
Sıkma kehribardı gene. İskender Usta'nın sıkma kehribarı.
Makyajı var.
Mesela o dönemde, eski dönemde ustalar tabi tabi fazla da var.
Yani hemen hemen bir daire parasına ke- e, tesbih var. Fazla da var.
Tabi. Mesela o dönemde ustalar e, genelde e, imameleri şahıslara özelmiş. Mesela şu imame Osmanlı zamanında bu muhtemelen Galip Usta'nın tesbihi. Bu imame bunun.
Evet.
Mesela İskender Usta'nın Horozun Salih diye geçer. Hani o zamanki ustalar da kendine özgü bir imame yaparlarmış.
Ha, kendi imzalarını atarlarmış.
Tabi imameden bilirmiş.
Anladım. Kendi imzasını atıyormuş adam.
Tabi. Mesela şunlar da, şu görmüş olduklarımız da çamın orijinal reçinesi. on beş yirmi milyon yıl önceki tabi tabi.
Bunlar kolye herhalde değil mi? Kolye. Şurada bileklikleri var.
Tabi. Bunlar e, on beş yirmi milyon, milyon yıl önceki orijinal çam ağacının reçinesidir. yüzde yüz doğal kehribar budur. Bunu da ilaç yapımında şifaya vesile olsun diye böyle özellikle boğaz rahatsızlıklarında, strese, sıkıntıya böyle tabi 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 çocuklarda ateşlenmeye, ağız salyasını kesmeye e, çok şeyde vesile, şifaya vesile.
Astıma, bronşite falan. Evet.
Günümüzde de bu şekilde kullanılıyor böyle.
Evet, videomuzu izleyenler de e, buradan biraz bilgilerini alırlar. Bu söylediğiniz iyi oldu abi.
Peki abi bu bir sevda mı, bir tutku mu?
Öyle aşk.
Aşk.
Aşk. Bitmeyen bir aşk.
Gönülden gelen bir aşk.
Yani Rabbime hamdolsun o kadar tesbihin içerisindeyiz. Bazen gene de tesbih alıyoruz.
Evet.
Esnaf arkadaşlardan, birbirimizden. Tesbih gelecek diye ben yatmadığımı biliyorum. İki gün yatmadığımı biliyorum.
Evet. Gözüne uyku girmiyor.
Yani ev, evladın gelecekmiş gibi bekliyorsun ya böyle, he, öyle bir aşk yani.
Seviniyorsun.
O tesbihi iki gün yatmadan bekliyorsun bu gelecek diye.
Gözüne uyku girmiyor değil mi?
Aynen öyle yani.
Bu tezgahının haricinde kendi koleksiyonun var mı abi evde?
Tabii, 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 tabii.
Kaç tane var?
Aşağı yukarı bir yüze yakın e, eski tesbihimiz var.
Yüze yakın. Maşallah. Hepsi de değerlidir.
Ya böyle mat, tabii tabii öyle değil.
Yani hoşuna gidenleri mi koleksiyonuna koyuyorsun?
Mesela e, yirmi beş T L'ye aldığım tesbih var. yirmi beş T L'ye almıştım.
Evet, hoşuna gitmiştir.
Tabii. Mesela öyle bir seviyordum ki o tesbihi en güzel yere koydum.
Evet.
Yani bu biraz da maddiyatla alakalı değil. Sevmeyle, yani tesbihi sevmeyle alakalı.
Yani ona bir gönül vermeyle, bir bağ kurmayla.
Tabii, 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 tabii. Yani çekim hoşuma gitti, yapısı hoşuma gitti böyle.
Anladım.
Hani ne yaparsan yap onu değiştirmez. Yani onu fiyat biçilmez ona yani.
Evet. Abi teşekkür ederim bizi tezgahında ağırladığın için.
Kardeşim ben teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim kardeşim.
Evet.
Ayaklarınıza sağlık.
Arkadaşlar, e, Türker abinin tezgahında misafir olduk. Türker abi bizi bilgilendirdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu da beğenin. Teşekkür ediyorum.
Çaya da bekliyoruz.
<laughs> Türker abiye çay içmeye de bekleriz her zaman için.
Evet. Şaban abimizin güzel çayına bekliyoruz.